selam. Heyecanlı tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmında son kazanmış videolarımız var. Tek tek inceleyebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Kazan sistemleri biliyorsunuz ki arkadaşlar tamamen kazan sistemi odaklı. Normal tahmin gibi değil. Şimdi biliyorsunuz ki ben veri bilincim arkadaşlar. Herhangi bir her zaman şunu söylüyorum. Herhangi bir sistem iddiadan, herhangi bir bahisten anlamam. Yani altyapı ile alakalı özel çalışmalar yaparak yıllardır 8 yıldır e, sosyal medyada yapıyoruz. Daha öncesi de var tabii ki. Şimdi e, bu sistemleri de zaten yıllardır arkadaşlar her sene biliyorsunuz ki bu kanalda sizlere çok ciddi çok büyük kazançlar kazandırıyoruz. Tabii ki e, riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Her zaman da söylediğim gibi arkadaşlar ben veri bilimciyim. o yüzden de arkadaşlar yorum olarak sadece büyük emek var kaç işte sağlık veya teşekkürler gibi yorum yapabilirsin arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Başarılar yazabilirsiniz. Onun dışında yorum kabul etmeyeni da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Şimdi biraz evvel bahsettiğim gibi kazanç serileri başladı. Tabii ki arkadaşlar belirli bir risk gerekiyor. Soru soranlar çok olmuş. Yine 400'den fazla yorum var. Şimdi arkadaşlar ilk yorumdan bahsedeyim. Önemli olan yorumdan çünkü herkesin aynı genellikle bahsettiği şey. İşte hocam ne kadar gerekiyor normal işte bu şekilde kazanmak için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var olasılık boy sisteminde. Şimdi biliyorsunuz ki ikili kombinasyon var, tekli kombinasyon var. Bugün de sizlere paylaşacağım gibi isterseniz riske girmeden tekli de oynayabilirsiniz, canlı da oynayabilirsiniz. Riske girmeden bir gol vesaire. Ama tabii ki riske girmeden bir şey sahibi olamazsınız dediğim şey de nedir? Arkadaşlar kupon adedi olarak miktarı miktar olarak tavsiye miktarımız başlangıç 7500. Tabii ki üyeler de 15.000-20.000 oynuyor arkadaşlar. Şimdi tabii ki bunun için de öncelikle size planlama yapılıyor. Bu planlama genel olarak tüm yerli üyelere geçerli. 1-7 gün bütçeniz oluyor arkadaşlar. Örneğin 70 bin lira bütçeniz var günlük 10 bin TL'den veya işte günlük 1000 TL'den 7000 TL gibi üyeliğe bağlı olarak. Şimdi bu sistemimiz gol olasılık sistemi şöyle. Genel olarak bu kadar kupon olmuyor. Yani ikili seri oluyor, üçlü seri oluyor, dörtlü seri oluyor, beşli seri oluyor. Bunlardan bir tanesi siz seçiyorsunuz 10 ile 15 arası kupon gönderimi sağlanıyor. Bu seriler bu şekilde. Yani bu kadar kupon oynanmıyor. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Şimdi ortalama 7500 TL'den kupon adedi olarak oynandığında biliyorsunuz ki arkadaşlar çok basit 10 ile 15 arası kupon diyorum. 15 dersek ortalama işte nedir? 112.500 lira gibi bir kasa belirleniyor. Çıkıyor. Şimdi bu kadar zaten kasayla oynamıyorsunuz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Başlangıç olarak arkadaşlar 2500 TL'den başlıyorsunuz. Olasılık kombinasyona bu şekilde yüksek gelir elde etmek için. Ortalama 15 tane kupon çıkıyor. 2500 TL'den de 30-37 37500 TL bir kasa gerekmiş oluyor. Tabii ki bu sadece olasılık sisteminde geçerli arkadaşlar. Yüksek oranlı olduğu için de zaten arkadaşlar çok ciddi kazançlar sağlıyor. Şimdi ikili kazanç sistemi ama olasılık gol sistemine geçtik. Bunu da çok söyleyen var. İşte ne zaman geçecek, nasıl olacak diye. Şimdi biliyorsunuz ki bazen ilk yarıları atıyorum yüksek oranlı. Zaten artık düşük oran yok biliyorsunuz ki sistemi değiştirdik. Şimdi düşük oranla, yüksek oranla alakalı ne yaptık arkadaşlar? İlk yarı taraf tercih yerinde ayrı bir kupon yapıyoruz. Ayrı bir seri 10-15 kupon üyelere. Ayrı olarak da isterse ilk yarıları üçlü, dörtlü, beşli kombinasyon tek seri olarak gönderip sağlıyoruz. İsterseniz de zaten direkt kuponları, e, kupon sayısı olarak adedini atıp kendisi de oluşturabiliyor. Tabii ki bunu önermiyorum. Ne diyorum? Her zaman biz yaptığımızda kombinasyon yaptıktan sonra o şekilde oynayın. Ondan sonra da ekstra oynamak isterseniz içinden seçerek oynayabilirsiniz. Bu da zaten en doğru e, tercih olur sizler için. Şimdi bu sene hedefimiz çok büyük. Tabii ki her zaman söylüyorum arkadaşlar. E, şu anda hani bir şeyler e, başlamak için çok geçti herkes için yavaş yavaş başlayabilirsiniz yavaş yavaş ilerleyebilirsiniz Tabii ki belirli bütçeyle bu bütçeyi de arkadaşlar her zaman söylüyorum bir ile 30 gün arası kurun haftalık olarak geldiğinizde Örneğin ikinci haftayı üçüncü haftayı ve toplamda bir ayı tamamlamayı düşünün her zaman biliyorsunuz ki şunu her seferinde söylüyorum ne diyorum Arkadaşlar şu anda nedir Evet, dünyanın en büyük yatırımı her zaman söylüyorum. Nedir arkadaşlar? Çılgın orandır. Çılgın oran yenilendi. Çılgın oranda biliyorsunuz ki en kötü bir ayda hiçbir şekilde başarısız olmayan bir sistem var. Hala aynı şekilde devam ediyor. Son haftalarda biraz tabii ki az çok kazanç oldu. Ama tabii ki yine arkadaşlar e, baktık mı toplamında e, ne yaptık? E, 4 milyon üzeri yine kazanç olmuş e, çılgın oranda. Bir ayın toplamında da zaten arkadaşlar 15 milyon altına inmiyor. Şu anda geçtiğimiz ayda, bir önceki ayda da biliyorsunuz ki 24 milyon, 22 milyon işte o şekilde bir önceki ay 36 milyon bu şekilde sistem devam ediyor. Hedefim çok büyük bu sene. Çılgın oranda da ortalama her zaman işte nereden baksanız 5 katı gibi bir düşüncesindeyim yani kazancın her üyelikte. O yüzden de arkadaşlar işte kasanız hazır oluyor. Kasanızı hazırladığınız zaman ne diyorum arkadaşlar kurallar çok basit. 1 ile 7 gün kasanız hazır olacak. bir ile 30 gün kasanız hazır olacak. Bu şekilde başlayacaksınız. Herhangi bir zaten yazmanıza, bir şey söylemenize gerek yok. Biz kuponları zaten sizlere gönderiyoruz arkadaşlar. O şekilde zaten kuponlar gönderdikten sonra oynuyorsunuz. Sadece oynadığınızda dair yorum atıyorsunuz. Kupon kazanmıştır diye, hayırlı olsun diye atıyoruz. Sadece beğeni atıyorsunuz. Bir şey yazmıyorsunuz. Üyeliğinize bir gün falan zaten biz sizlere üyelik için bilgilendirme yapıyoruz. Onun dışında bunun genel olarak e, ne yapıyoruz? Bilgilendirme yapıyoruz. Ekstra kupon olunca ekstra kupon atıyoruz. Veya tavsiye ediyoruz. Diyoruz ki bu öyle geçin. Şöyle yapın, böyle yapın. Bu şekilde ilerliyorsunuz arkadaşlar. E, sistemleri, sistemleri zaten e, her seferinde anlatımını sağlıyorum. Zaten bu kadar e, dünya çapında kazanan kazanan hiçbir yer yok. O yüzden de arkadaşlar her zaman söylüyorum. Bir şeyleri başarmak için e, çabalamanız lazım. Hani e, hep söylüyorum yani insanlar mesela üye oluyor e zor, zoru ne? Yani gidiyor işte atıyorum evini ipotek ediyor. Gidiyor kredi çekiyor. Gidiyor sağdan soldan borç alıyor. Hani geçen e, mesela iki kişi aynı şekilde geldi çılgın orana girdi. E, nedir arkadaşlar? Birisi biri bir kısmını kredi almış, bir kısmını borç almış. Ortalama işte 750 bin lira gibi bir parasıyla çılgın orana girdi. E, tabii ki çılgın oran arkadaşlar aylık olarak aldı e, düzenleşildiğinde. E, i̇stediğine ulaştı mı? Ulaştı. Amaç da zaten bu. Ama nedir? Her zaman söylüyorum arkadaşlar. Kazanç sistemlerini başarısı belli. E, tüm geçmişi kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekini kontrol edebilirsiniz. Hiçbir zaman yüzde diye bir şey yok. E, nedir arkadaşlar? Risk var. Arkadaşlar başarı var. Başarımız, başarımızı zaten görüyorsunuz. Neler yapıyoruz? E, zaten küçük oranlarla, küçük kazançlarla işimiz yok. Her zaman e, önemli olan e, büyük kazanç hayatınıza e, önem katacak. Yani sizi e, nasıl söyleyeyim heyecanlandıracak. Zaten kanalın ismi o yüzden heyecanı tahminler. E, bu önemli arkadaşlar. Yani sizin hayatınızı değiştirecek bir şeyler yapmaya çabalıyorum ve bunu da zaten. Artık e, söyleyecek bir şey yok. Kanıtladık yüzlerce, binlerce kez geçmişi zaten kontrol edebilirsiniz. Her zaman ileriye dönük şeyler yapıyoruz. E, yine aynı şekilde ileriye dönükte bu başarıyı tekrar edecek ve devam edeceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar üyelik sistemlerimizde biliyorsunuz ki günlük olarak tek kupon üyeliğimiz var. Haftalık olarak 5000 TL ufak ufak yavaş yavaş daha etmek isteyen arkadaşlar 500 TL'den 1000 TL'den oynayabilir arkadaşlar. Ama nedir her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar kasanızı bir haftalık ayırın günlük tek kupon oynayın geçin. Bu kadar onun dışında herhangi bir bahis yapmıyorsunuz. Düzen için bu önemli. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki tek kupon üyeliğimiz var. Şu anda kampanya devam ediyor. 25.000 TL yerine 10.000 TL'den devam ediyor. Günlük tek kupon oranlar bazen arkadaşlar 5 oran oluyor. Bazen 10 oran oluyor. 5 orandan aşağı olmuyor artık. E biliyorsunuz ki değiştirdik. 10 oran oluyor, 20 oran oluyor, 30 oran. Yani ne çıkarsa atılıyor arkadaşlar. Bu şekilde de zaten şu anda tek kupon üyeliğini işte asker ücret alanlar işte emekli büyüklerimiz derken genel olarak e, yavaş yavaş devam etmek isteyenler e, bu sistemi kullanıyor. E, büyük kazanç için her zaman söylüyorum büyük e, yüksek üyelikten almanız gerekiyor. Bunu her seferinde söylüyorum. Mesela küçük üyelik alıp yüksek üyelik e, yüksek e, basan çok kişi var. Bunlar yanlış şeyler. Bunu her seferinde söylüyorum. O yüzden zaten bu sistem e, bütün analizleri farklı. Bir maç atıyorum 2'den bir çıkıyorsa bir sistem bir, diğerinde bakıyorsunuz 1'den sıfır Çıkmış ve diğer maçlarda o sistemde gelmiş. Yani her sistemin analizi sistemi tamamen farklı arkadaşlar. Bunu unutmayın. Arkadaşlar bu iyilik dışında biliyorsunuz ki kasa kuponu üyeliğimiz var. Kasa kuponu üyeliğimizde şu anda 60 bin yerine 40 bin TL. Kasa kuponu üyeliğimiz zaten biliyorsunuz ki kasa kuponu üyeliğinde çok büyük şeyler yaptık. Şu anda da aynı şekilde inşallah devam edeceğiz yeni sistemde. Şimdi kasa kuponunda da şöyle bir şey var. Mesela bazen 100 oran çıkıyor, bazen 200 oran çıkıyor, bazen 1000 oran çıkıyor. Hani nedir? Bir kupon bile geldi sizin 3 ayınızı, 5 ayınızı, 6 ayınızı kurtarıyor. O yüzden de kasa kuponunun böyle bir güzelliği var. Zaten şu anda bir sistemi değiştirdik. Güzel şekilde, aynı şekilde devam edeceğiz. Kazanç olarak, yüksek kazanç olarak. ne dedik arkadaşlar? Kasa kuponu 60 60.000 TL değil mi? 40 bin TL'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar özel üyelik yaptık. Özel üyeliğimiz yeni sistemimiz. Ters köşe üyeliği. Bazı sistemler biliyorsunuz ki yaptığımızda hem tersi bitiyor bazen düzü bitiyor. Bu sistemde arkadaşlar kupon adedi yok. Ortalama günlük olarak bazen 5 kupon bazen 10 kupon bile atıldı oluyor. Ters köşe üyeliğinde. Sistem de gönderiliyor. Bu, bu sistem veya işte gönderilen kuponlara işte 500 bin veya 2500 TL belirterek sizlere yazıyoruz. O oynuyorsunuz. Bundaki amaç da hedefimiz de e, ters, köşe, ters köşe üyeliğindeki hedefimiz de bu sene arkadaşlar tek kuponda en yüksek miktar bulmak. Yani 12.500.000 TL onu bulmak inşallah onu da başaracağız biliyorsunuz ki zaten sizlere ne zaman böyle bir şey söylesem ki bunu her zaman başarmışızdır İnşallah onu da aynı şekilde yeni sistemde başarmayı umut ediyorum arkadaşlar değerli arkadaşlar bu iyilik dışında biliyorsunuz ki her zaman söylediğim gibi en büyük yatırım çılgın oran çılgın oran sistemimizde şu anda nedir arkadaşlar çırpın oran sistemimiz şu anda yine kampanyalı 250 bin yerine 200 bin TL'den devam ediyor çılgın öğren sistemimiz. Yani bu sisteme de haftalık olarak ulaşabilirsiniz. 30 ila 70 kupon gönderim sağlanıyordu. Şu anda arkadaşlar neydi İşte 30 ila 100 kupon gönderim sağlanıyor. Bu şekilde değerlendirme yapıyorsunuz. 50 ile 150 TL arası gönderim sağlanıyor. O, oynuyorsunuz. Bunun dışında da arkadaşlar oynayacağınız ya da işte oynarken yapacağınız şeyler sistem kuponları da geliyor. E, tabii ki küçük rakamlı. Büyük rakamlı olursa da belirtiyoruz. Bunu da işte oynayın diye. Eğer isterseniz onları da oynuyorsunuz ekstra olarak. E, onları da zaten yüksek oranlı. Onlarda da hedef tabii ki büyük. Artık şöyle de yapıyoruz arkadaşlar yüksek çıkan kuponlar için bu oranda atıyorum yüksek çıkan 20 kupon var. 20 kuponu diyoruz ki 3'er tane oynayayım, 5'er tane oynayayım. Ne oluyor? 2 milyon kazanç olacağına atıyorum 6 milyon lira kazanç oluyor. Tabii kupon miktarları 50 TL, 150 TL olduğu için az olduğu için nedir? Kazançta da daha yüksek olmuş oluyor. Bu senedeki hedefimiz zaten çok çok yüksek arkadaşlar. Bu hedefi de en kısa sürede yakalayacağız arkadaşlar. Şimdi çılgın orandan da arkadaşlar bahsettiğim haftalık olarak e, yararlanabilirsiniz. E, şu anda çılgın oranla bahsettiğim gibi haftalık 200.000 TL'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram linki var. Telegram linkinden ulaşabilirsiniz. Lütfen sadece o an üye olacaksınız yazın. Üyelik harcı lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. O an hazırsınız. Üye olmak istiyorsunuz. dinlediğiniz, anladığınız sistemi Hemen ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi yapıyoruz. Hemen tahminimizi size gönderiyoruz. Tahminlerden sonra zaten gece 12 ila 6 arası her gün aynı şekilde düzenli size gönderim sağlıyoruz. Bu şekilde düzenli kasanızı 1-7 gün, 1-30 gün ne kadarlık üyelik aldıysanız bölüyorsunuz. Bu kadar. Bunun dışında herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu şekilde sistem devam ediyor. Kazançları görüyorsunuz zaten. Bu arada topluluk bölümünü arkadaşlar beğenin. Normal videoyu beğenin. Ne kadar beğeni o kadar izlenme işte ona göre de paylaşımlar daha farklı daha yüksek kazançlara devam eder. Bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Yani ne kadar emek verirseniz o kadar da emeğini görürsünüz. Benim burada yaptığım gibi sizler de arkadaşlar buna özen gösterin lütfen. Şimdi genel olarak arkadaşlar bilgilendirmeleri yaptığı tahminlerde gece 12 ile 6 arası sizlere gönderim sağlanıyor. Bu şekilde arkadaşlar sistem devam ediyor. Hiçbir şekilde kimse yazmıyor e, otomatik kuponlar gece gönderim sağlanıyor. Kazandığı zaman da e, hayırlı olsun diye gönderiyoruz. Sadece beğeni atıyorsunuz. Size kupon attığımızda da sadece beğeni atıyorsunuz. Oynadım amaçlı. Bu kadar. Bunun dışında bir şey yapmanıza gerek yok. üyeliğiniz az kaldığı zaman veya herhangi bir şey olduğu zaman üyelik değişimi tavsiyesi veya ileriye dönük bir planlama varsa sizle alakalı e, size yazılıyor. O şekilde zaten tekrardan iletişim e, devam ediyor arkadaşlar. Onun dışında biz yazmadan kimseye yazmıyoruz. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.